Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam. Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam.
Şimdi tabii bunlar AKP sayesinde çok palazlandılar. Yani o Nurculuk kolu, diğer tarikatlar AKP sayesinde. Şimdi 2007 yılından beri ben bunları bağırıyorum, söylüyorum. 2007 yılından beri bunlar bina ve öğrenci sayıları sürekli artan, sürekli olarak artan, resmi dil olarak Kürtçeyi kullanan medreseler kurdular. Ki buralardan mezun olanları Diyanet'e aktardılar. Diyanet kanalıyla devletin her tarafına soktular bunları. İşte bu Diyanet İşleri Başkanı var ya şimdiki, bunun en büyük hatası ve affedilmeyecek hatalarından biri budur. Bence bu devir değiştiğinde ilk yargılanması gereken insanlardan biri şimdiki Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'tır. Bunlardan <clears throat> şimdi büyük medreselerden yüzlerce var. Talebeleri var. Aynı Taliban gibi. O da zaten öğrenci demek Taliban'ın, biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunları yetiştirip devletin içine sokuyorlar Diyanet kanalıyla.
Evet, evet.
Ayrıca 2007 yılından beri Türkiye'de binlerce, bakın binlerce diyor, binlerce apartman medreseleri var. Tıpkı apartman kiliseleri olduğu gibi. Bu Tayyip Bey'e yapılan emperyal baskı sebebiyle hiçbir şekilde itiraz edemiyorlar. Peki siz bugüne kadar şu benim söylediklerimi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın veya Genel Başkan Yardımcılarının veya grup başkan vekillerinin ağzından duydunuz mu? Bilmiyorlar mı bunları? Yok demektir. Bilmemesi mümkün değil. Yani Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet'in aleyhine, laikliğin aleyhine bu girişimlere göz yumması, ses çıkarmaması, tepki göstermemesi, aksine bunlarla beraber ve bunların siyasetteki temsilcileriyle beraber ortak olup Cumhurbaşkanlığına aday olması Türkiye'nin geri dönülmez tehlikeli bir noktaya geldiğinin en önemli işaretidir Şaban Bey.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz. İki, emperyalizmin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur.